Herkese selamlar. Senin Sanatın etkinliğimize tekrardan hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda bir şapka boyama etkinliği yapacağız sizinle birlikte. Bunun için öncelikle bir şapkaya ihtiyacımız var. Evinizdeki eski bir şapkayı alıp ön kısmını benim boyadığım gibi beyaza boyayıp üstüne çizim yapabilirsiniz veya önü beyaz bir şapka da alabilirsiniz. Siz de benim yaptığım gibi önceden eğer şapkanın ön kısmını beyaza boyarsanız çiziminiz gayet canlı ve net olacaktır. Ben daha önceden şapkanın ön kısmını boyamıştım. Bu haftaki videomda yaz temalı bir şapka yapmak istedim, bir tasarım yapmak istedim, bir kişiselleştirme yapmak istedim. Eğer siz de benim gibi yaz ayını, tatili seviyorsanız çok basit bir çizim şimdi size göstereceğim. Bu kısmına da ben dalga çizdim daha önceden. Üstüne beyaza çizeceğim kısımda da yine bu alttaki dalga ile bütünleştireceğim bu tasarımı. Şimdi hazırsanız yavaş yavaş başlayalım. İlk olarak kum efektini vermek için kum rengine benzeyen bu bej renkle bir çizgi çekiyorum. Alt kısma kumsal gibi, sahil gibi gözüksün diye. Daha sonra yavaş yavaş çizgiyi çektiğim kısmın alt tarafını boyayacağım. Gerçekten çok kolay bir işlem. Hafif bir çizgi çektim ve altını yavaş yavaş boyamaya başlıyorum. Hiç acele etmenize gerek yok. Kendinize zaman verin. Yavaş yavaş boyayabilirsiniz. Ve taşırmamaya dikkat edin çizgilerin. Altında kalsın boyadığınız kısım, üstüne geçmesin. Çünkü üst kısmında deniz efekti vermek için birazdan maviyle boyayacağız. Bu tasarım için internetten birkaç tane örnek baktım. Yaz temalı, tatil temalı, palmiyeli çizimlere baktım ve beğendiklerimden, aralarından seçtiklerimden kendi kafamda bir tasarım oluşturup oradan yine bakarak şapkanın üstüne geçirmeye çalıştım. Evet, kum çizimim yani sahil kısmı çizimim bitti. Şimdi yavaş yavaş deniz kısmına geçeceğim. Deniz kısmına geçmeden önce yine üst tarafa sınırı belirlemek için, yani denizin biteceği yeri belirlemek için mavi ile bir çizgi çekiyorum. Zaten alt kısmında çizdiğimiz yerde sınır belirli. Kumun bittiği yere denizin dalgaları bitişi gelecek. Üst kısmına da gökyüzüyle denizin birleştiği yer gelecek. Bunun için bir tane mavi düz bir çizgi çekiyorum yavaşça. Daha sonra bu kısmın altını doldurmaya başlayacağım, boyamaya başlayacağım.
Evet, bu kısım da bitti. İsterseniz bir kat daha geçebilirsiniz üstünden siz. Şimdi tam denizin ortasına bir tane güneş çizeceğim. Sarı, birazcık büyük bir güneş çizeceğim. Tam orta kısma yarım bir daire çiziyorum. Acele etmeyin, yavaş yavaş çizin. Denizin bittiği yere dairenin uçlarını denk getirip tekrar denizin bittiği yerden düz bir çizgi çekiyorum ki güneş denizde fazla karışmasın. Daha sonra yavaş yavaş içini doldurmaya başlıyorum sarı ile. İsterseniz turuncu katarak güneşi biraz daha renkli hale de getirebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Evet, sahil kısmını, kum kısmını çizdik, deniz kısmını çizdik. En son olarak da ortaya güneşimizi de çizdik. Şimdi yavaş yavaş gökyüzü kısmına geçebiliriz. Bu sefer daha koyu bir mavi kullanıyorum. Çünkü denizin mavisi daha açık bir renk. Eğer aynı renkle gökyüzünü yapmaya kalkarsam denizin mavisiyle gökyüzünün mavisi birbirine karışacaktır. O yüzden biraz daha koyu tonda bir mavi kullanıyorum burada. Yine tam orta kısımdan düz çizgiler çekiyorum. Hafif çapraza doğru giden çizgiler. Bu gökyüzünün birazcık daha farklı olmasını istedim ben. Sanki mavi ışıklar sağlı sollu düz şeritler halinde vuruyormuş gibi olsun istedim. Bunun için düz çizgiler çekiyorum. Daha sonra bu düz çizgilerin içerisini maviye boyayacağım. Yani şu şekilde olacak. Orta kısım mavi, bir kısım beyaz boşluk, sonra tekrar mavi, sonra tekrar beyaz boşluk şeklinde devam edecek. İlk olarak orta kısımdan başlıyorum ki boyamaya tam olarak nereyi boş bırakacağımı, nereyi boyayacağımı bileyim ve simetrik olarak düzgün gözüksün. Orta kısım mavi oluyor. Dolduruyorum. Orta kısmın sağ ve solu beyaz boş kalıyor. Sonra tekrar diğer kısımlar mavi olarak dolacak ve yine bu şekilde devam edecek denizin dibine gelene kadar. Ama kesinlikle denizi ve diğer maviyi birbirine karıştırmamaya çalışacağım burada.
Evet, gökyüzü kısmı da bitti. Gayet güzel oldu. İsterseniz siz iki kat geçebilirsiniz boyadığınız yerlerden. Ben size biraz hızlıca gösteriyorum ki rahat rahat yapabilin. Şimdi sahilin kenarına palmiyelerle devam edeceğiz çizmemizi, tasarımımızı yapmaya. Önce yine düz bir çizgi çekiyorum. Gerçekten palmiye çizmek çok kolaydır. Bunu birazdan zaten siz de göreceksiniz. Önce gövdesini çizmek için kahverengiyle düz bir çizgi çekiyorum. Aynı şekil diğer bir tarafa da düz bir şekilde kahverengiyle bir çizgi çekiyorum. Yani palmiyenin gövdesini yapıyorum. Birazdan yeşil kalem ile palmiyenin dallarını yapacağım. İlk olarak üst kısma yine bir çizgi yapıyorum. Hafif oval. Diğer çizgi, üçüncü çizgi, dört, beş, altı. beş altı taneden fazla yapmamaya çalışın. Üst kısma küçük bir iki tane de ekleyebilirsiniz. Hemen ardından çektiğim çizgileri hafif aşağıya doğru küçük bir şekilde karalıyorum ki ağacın dalları gibi gözüksün. Aynı işlemi hepsine tek tek uyguluyorum.
Diğer tarafa da aynı şekilde çizgileri çekerek ardından az önce gösterdiğim gibi dalların altını hafifçe karalıyorum ve bırakıyorum. Hafifçe karalıyorum ve bırakıyorum. Hepsine aynı şekilde uyguluyorum bunu. Gerçekten çok kolay palmiye çizmek. Siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Benim bu tasarımı çizmem ortalama yirmi yirmi beş dakikamı aldı. Evet, palmiyelerimiz de bitti. Gayet güzel oldu. İki tarafa da birer tane palmiye koydum. Birazdan bu palmiyenin gövdesinin çizgilerini çekeceğim siyah ile. Yavaşça siyah çizgiyi çekiyorum ve küçük çizgiler atarak siyah çizginin yanına gövdeye doğru, palmiyenin gövdesine doğru o palmiyedeki katmanları yapıyorum. Daha sonra üst kısımlardan da düz çizgiler çekerek hafiften bir gölge efekti veriyorum palmiyenin dallarına.
Evet, şimdi sahil kısmımız da bitti. Deniz kısmımız, gökyüzü, güneş, palmiye hepsini bitirdik. Şimdi kumun üstüne küçük deniz yıldızları çiziyorum. Turuncu ile. Bir iki tane süsleme yapacağım bu şekilde. Burada palmiyenin dip kısmına yeşille ve koyu yeşille ufak ufak dallar, otlar, çimenler yapmaya çalışıyorum.
Evet, şimdi orta kısmına bir yazı yazmak istedim. Hello, yani merhaba yazmak istedim. Yaza merhaba gibi bir teması olsun istedim şapkamın. Ortaya hafif el yazına benzer bir şekilde, el yazısına benzer bir şekilde hello yazacağım. Bu kısmı bitirdikten sonra kenarlardan siyah ile bir gölge yapacağım. Evet, yazımızı bitirdik. Şimdi siyah ile gölge kısmına geçiyorum. Alta da ufak bir smiley face koymak istedim. Gülen bir surat. İsterseniz siz gölgeleri harflere birleştirerek, yani yapıştırarak da yapabilirsiniz. Ben biraz daha böyle harflerin havada durmasını istediğim için, o efekti vermek için harflere dokundurmadan harflerin bir tık uzağından yaptım siyah gölgelerimi. Evet, yazım da bitti ama rengi bana biraz açık oldu gibi geldi. O yüzden biraz daha koyu bir kırmızıyla tekrar üstünden geçeceğim ve daha canlı bir hale getireceğim.
Evet, koyu kırmızıyla tekrar üstünden geçtim. Kesinlikle bu şekilde daha da güzel ve canlı oldu. Hello yazım, merhaba yazım yani. Ve böylece şapkayı da bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. İsterseniz tekrar yakından bakalım şöyle. Kenarlara palmiyeler, ortasına hello yani yaza merhaba. Ön kısmında dediğim gibi büyük dalgalar çizmiştim daha önce. Ve güneş gökyüzü şeklinde kişiselleştirilmiş bir şapka tasarımımız oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Senin Sanatın videolarımızda, etkinliklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.